Herhalde kuzenimin dediği yer burası acaba. Nerede benim bu iş yeri? Arıyorum arıyorum bulamıyorum. Aha işte burası. Benim garajım burası. Hemen sorayım şuradaki bir dayıya. Şşt, dayı ben buraya iş ilanı için gelmiştim. Doğru mu? Evet yeğenim doğru. Tecrüben, deneyimin var mı? Belgelerin hepsi tamam mı? Her şeyim tamam dayı. 8 yıllık deneyimim var. Tamam evladım. Gel de sana şu küçük yük bir tane vereyim götür. Ondan sonra bakarız. Tamam dayı. Aa, artık dayı demek yok. Artık patron demek var. Tamam patron. Şşt, dayı bu mu benim kamyonum? Evet oğlum. Bu senin kamyonun. Oğlum bununla git git yol bitmez ya. Dayı ben şimdi nereden iş alacağım? İlerideki garajdan sağa dön. Orada sana gereken işi verecekler. Tamam dayı hadi Allah'a emanet ol. Of of. Bu buna git git yol bitmez ya. Hemen şuradan bir dönelim. Ya Allah. Bismillah. Hadi bakalım. Emniyet şeridine niye giriyorum ben şimdi? Böyle yavaş yavaş gidelim. Oh, biraz hızlanalım ya. Ah, telefon çalıyor. Alo dayı. Ay pardon patron. Oğlum ben sana demedim mi patron demeyeceksin. Tamam patron. Gitti mi? Gidiyorum şimdi. Sağa döneceğim dayı. Tamam evladım hadi görüşürüz. Tamam dayı hadi. Hoşça kal. İlerle oğlum ilerle. Hadi bakalım kazasız belasız gideriz.
Ya susmadı şu telefon ya. Alo patron. Gitmedin mi evladım? Ya patron, senin verdiğin bu harita bozuk bozuk. Bu kamyon haritası bozuk. Beğenmiyorsan git evlat. Tamam patron, tamam tamam. Hadi hayırlı işler. Sağ ol patron. Gittiğimde eşyam hazır olacak değil mi patron? Evet. Hadi be, hadi hadi. Verdiği kamyona bak. Şurada uyusam kanepe diyeceğim ya, bu kadar ki sert. Oo, bak beni şimdi solladı. Sen bitti. Ya bir susmadı. Alo patron. Yeğenim gittin mi? Yok, daha gitmedim patron, az kaldı. Yeğenim haydi yeğenim haydi. O da eşya bekliyor. Ya tamam patron, tamam tamam. Of of. Şşt. Camını aç camını. Heh, hadi yarışa var mısın? Varım ya. Sen bu kamyonla ben mi geçeceksin? Evet. Gel de geçeyim seni. Tamam hadi. Ben garaja gidiyorum. Garaj neredeydi? Ben ne bileyim lan. Tamam abi tamam. İnersen var ya seni döverim ha. Lan indirme lan beni aşağı bak. Hayırdır oğlum? Hayırdır lan? Aha yine telefon. Alo patron. Yavrum gitmedin mi? Ya patron gidiyorum bak, senin işinden istifa ederim ha. Tamam yeğenim tamam. Heh. İleride sanki bir tane garaj gördüm dayı. Ne dayısı? Ha patron patron. İleride garaj gördüm. Tamam yeğenim sen git, orada sana gerekli malzemeyi vereceklerdir. Hemen şuradan geçelim. Patron da bir susturmadı ya. Bir susturmadı ya.
Şşt, bey amca. Yeğenim o Arif amcanın çalışanı mısın? Evet bey amca. Benim işim neydi? Evet amca. Patron bana bey amca şöyle bir 20 tonluk bir petrol verdi. Şimdi onu Murat diye götüreceğim. Tamam yeğenim tamam, hadi bin de götür. Tamam da patron. Allah'ım bu nedir ya? Bu kamyonda şimdi bu 20 tonu nasıl götüreceğiz? Hadi bakalım. Haydi bismillah. Haydi. Görüşürüz abi. Hadi Allah'a emanet. Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun oğlum? Dur dur dur. Bekle lan. Bekle bekle bekle. Ben bir sopamı alayım, dur bir. Dur abi. Lan. Oğlum kaçıyor bu. Lan gel buraya. Oğlum gel buraya. Bak. Gelseydin var ya, bak seni nasıl döveceğim şimdi. Ne oldu patron? Yine ne oldu patron? Evladım gittin mi? Dayı. Sana dayı diyebilir miyim? Babamın yaşındasın. Hadi de bakalım. Dayı yoldayım, gidiyorum, bak beni bir daha arama. Evlat sen niye sinirlisin? Ya adam geldi bir kamyonuna çarptı ya. Tamam evlat tamam, bakarız ona. Tamam dayı, hadi görüşürüz, Allah'a emanet, haydi bakalım. Şu dayıdan da bir kurtulsaydık ya. Kendi işimizi bir kursaydık. Şimdi ikide bir arayacak, kaza yapacağız onun için. Gişelerden de geçen ne gişeleriymiş. Ana benzinimiz de bitti bitecek. Şu dayıyı arayayım da benzin alayım mı acaba ya? Heh, alo dayı. Olur yeğenim. Dayı ben bu benzini biraz atalım ya.
At yeğenim at at. Kaç litre var? 40. Ne? Git onu çabuk at, yolda kalırsın yeğenim. Tamam dayı tamam. Şu an otobandayım, Muratlı'ya doğru gidiyorum. Tamam yeğenim, hadi görüşürüz. Kazasız belasız gidersin inşallah. Tamam dayı. Amin. Şöyle sol şeritte giderim. Bugün sanki biraz trafik yok. Bugün iyi. Yol git git bitmiyor ya. Ne yoldur? Ay. Ne oldu? İçim geçmiş ya. İçim geçmiş. Umut sakın uyuma. Ay, Allah'ım sen bana uyku verme. Bismillah. Ne oldu? Ne oldu? Yine içim geçti. Ay bismillah. Şuradan bir suyumu alayım dur. Ay. Az önce birisine vurdum ya. Birisi mi bana vurdu? Ben mi ona vurdum? Patron. Ya ne oldu dayı, ne oldu? Evladım gitti mi? Dayı bak kapat Allah'ını seversen ya. Burada uçak mı var? Vermişsin küçücük bir 1.50 metre boyuyla. Bana bu kamyonu bir dakikada mı götürür diyorsun ya? Yeğenim ağır oluyor ama ha. Ağır laflar etme. Gelirsen oraya. He gel. Yeğenim. O kamyonu bana teslim et çabuk. Gel adamsan sen al gel. Yeğenim dur sen. Dur dur. Dur dur dur. Görür o. Sabahtan beri arıyor. Yeğenim götürdün mü? Yok böyle mi oldu? Yok şöyle mi oldu? Ya sanki kamyonunu ondan alacağız, bir daha vermeyeceğiz. Allah senin kamyonuna da bela versin.
Git git yol bitmiyor. Git git. Bakalım kaç metremiz kalmış. Şey de yok. Yol da yok. Nasıl gidiyoruz o zaman biz? Şurada harita yok. Murat'lı Çorlu'da olması lazım herhalde. Şuraya bak. Üf. Burada ahır mı var oğlum ya? Yemin ediyorum burada ahır gibi kokuyor ya. Of. İğrenç. Vermiş bize küçücük bir kamyon külüstür. İçini bile silmemiş. Her yer toz kir içinde. Şuraya bak. Bembeyaz araba. Olmuş simsiyah. Ama benzinci. Hemen şu benzinciye de girdim. Şöyle biraz alalım benzin de. Yolda kalmıyorum. Heh. Az önce ben gerçek öz dayım aradı da arkadaşlar, pardon. Ben kimle konuşuyorum ya? O dayıdan sonra benim de aklım gitti. Hele o çarpışma var ya. Sağ sağ salim gideriz. Şöyle büyük. Of arkadaşlar, az önce karnım ağrıyordu. Oh. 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 Ah. Oy. Oy. Of, dur dur dur. Oh. Oh. Oy. Rahatladım arkadaşlar. Rahatladım. Heh. Alo patron. Yeğenim götürdün mü? Patron dur, karnım ağrıyor. Patron kapat patron. Tamam yeğenim.
Of. Of. Tamamdır, rahatladım biraz. Az önce benzinlikte biraz bir şeyler aldım, midemi bozdu. Of. Of, karnım Allah çok pis ağrıyor. Osuruk beni rahatlattı. Of. Ah. Nereden gideceğim acaba? Bakın şuradan. Çorlu, Tekirdağ diyorsa doğru diyor. Tekirdağ'a doğru gidiyoruz. Çünkü Çorlu da oraya yakın yani. Şimdi buradan sağdan dönüyoruz herhalde. Ben yine kendi kendime konuşmaya başladım. Ah! Ah! Yanlış yola girdim herhalde. Allah beni kahretmesin. Bari geri dönelim, geri dönelim. Ya burada nasıl karışıklık yapabilirim ya? Nasıl oradan döndüm? Karnımın ağrısı benim beynimi baya, baya bir yordu. Hatta yolun ortasında durdum, yolun ortasına sıçtım yani. O kadar ki karnım ağrıyordu ya. Yani dua edin yani adamlar iyiydi. Yani adamlar da böyle yavaş gidiyordu. Yani bir hızlı gitseydi var ya, o vebali alamazsın üstüne. Kendini hiç affetmez. Oh, biraz rahatladım ya. Adamlar bana zehir mi verdi ya? O nasıl bir osuruk sesiydi? Oh. Oh. Ne oluyor lan? Onu niye adamın önüne kırıyor? Gördünüz mü? Kaza oluyor ya. Bile bile Allah! Bir şeyleri darmadağın ettik. Ya yine telefon çalıyor. Nerede şu telefon? Ay Allah senin telefonunun belasını. Dur bir telefon. Bir dur. Abi sen ne yapıyorsun? Tabii sana da diyecek bir şey yok. Tamam abi tamam. Tamam.
Fazla gelmemişiz bari. Alo dayı. Buyur dayı. Adam haklı. Adam beni kameradan izlerken görmüş ya. Aradı beni, altına gelini sövdü, saydı var ya. Ne yapacağız şimdi? Haklı da yani bir şey diyemedim. Haklısın abi, haklısın dayı. Haklısın amca, haklısın enişte. Herhalde şuralarda bir yerlerde kamera var. Kamerayı ama o şimdi beni de dinliyordur. Evet. Lan ne oluyor lan? Bir saattir burada seni bekliyoruz ışık ya. Ya bir saattir yanmadı ya. Ya burada bekleye bekleye ağaç oldum ya. Tırcılık da ne kadar zor bir şeymiş ya. Bir de uzun yollara gittik mi ne yapacağız? Biz şu an İstanbul içindeyiz. Efendim baba. Vallahi baba. Ben de şimdi eşyamı aldım. Ne eşyası oğlum? Ne eşyası? Baba ben tırcılığa başladım. He. Ama inşallah kazasız belasız gidersin. Yani izin veriyor musun baba? Evet oğlum, yap yap. Neredesin şu an? Vallahi baba ben şu an Çorlu'ya gidiyorum. Çorlu tarafına. Tamam oğlum. Bizim evin oradan da geçersen beni al. Senden halden sebze meyve alıp şey götüreceğiz Bitlis'e. Tamam baba. Hadi görüşürüz. Evet, babam da artık ikna olmuş durumda. Şuradan şarkı açılmıyor mu ya? He? Baksam da açsam ya. Dur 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 dur. Şimdi kaza yapmayalım. Şimdi kaza yaparsak başımıza çok büyük bir bela alabiliriz. Dayının belası bizim kafamızı şişirir. Tamam. Bu nedir? Bu?
Bakayım. Alın. Olur olur. İdare eder. Oo, güzel. Bir bakayım şunun ismini. Şakir. Tamam. Bu adamın ismini öğrendiğimde iyi oldu. Fren tutmadı arkadaşlar. Fren tutmuyor. Alo dayı, buyur yeğenim. Dayı ben Çorlu'ya geldim. Tamam yeğenim, sen teslim et. Ben gerekli olanları yapacağım. Tamam dayı, haydi Allah'a emanet. Haydi bayram haydi. Ya. Sonunda bir saattir var ya, birden daha fazla ya. Gemi bilene bu kadar yavaş gitmez. Gemi ya gemi. Bir tane geminin bilene hızlı denizde 90'a çıkabiliyor ama bu külüstür. Hele 90'a çıkması değil. Çünkü içine 10.000 kişi biniyor rahat ya. Ha? Gaz vermiyor. Ay gaz vermiyor. Herhalde tekerlek. Bakalım. Sağlam. Sağlam. Yolda bir şey de yok. Şimdi bak. Pardon.